Nazım Hikmet, dostu ressam Abidin Dino'ya bir gün şu ilginç soruyu sormuş. Mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin? Ya siz, mutluluğun resmini çizebilir misiniz? Ya da mutluluğun ne olduğunu tarif edebilir misiniz? Hüznün ya da sevincin nasıl bir görüntüye sahip olduklarını hayal edebiliyor musunuz? Belki bunların dışa yansıyan özelliklerinden söz edebiliriz. İçimizde bir ısınma duygusu, kalbimizin daha hızlı atması, gözlerimizin içinin gülmesi, diğer insanlara sevgiyle bakmaya başlamak ya da içimizin daralması, acı hissi, midemizin kasılması. Bütün bunları sadece hissederiz ama göremeyiz. Biliyor musunuz? Artık duyguları bir resim olarak görmek mümkün hale geldi. Hatta mutluluğun da bir resmi var. Onu da çizmek mümkün. Bilimsel araştırmalar, duyguların kendilerini kuantum alanının diliyle ortaya koyduklarını gösteriyorlar. Duygular aleminin de bir görüntüsü, bir dili ve bir işleyiş biçimi olduğu artık biliniyor. Ancak bu alana dünya gözüyle bakıldığında karşımıza anlamsız ve karmaşık bir dalga deseni çıkıyor. Ve biz bunun ne olduğunu anlayamıyoruz. Çünkü bu dili bilmiyoruz. Duygu alanının dili holografi, görüntüsü hologram, işleyiş biçimi holistik. Mutluluk da diğer bütün duygular gibi bir kuantum alan görüntüsüne sahip. İşte size mutluluğun resmi. Aynı yerde belki hüznün, acının ve sevincin resimleri de var. Kim bilir? Biz bu görüntüyü şifre çözücüsünü kullanmadan göremiyoruz. İyi olan şu ki öyle bir şifre çözücüsü var. Ve biz onu kullanarak duygular alanının neleri anlattığını anlayabilme imkanına sahibiz. Bu şifre çözücünün adı beynimiz. Duygular alanının dünya diline tercüme edilmesi işlemini beynimiz otomatik olarak yapıyor. Biz bu sayede duygularımızı dış dünyaya aktarmayı ve onları davranışlar haline dönüştürmeyi başarabiliyoruz.
Bakın bu süreç nasıl işliyor. Bizler dünya üzerinde yaşadığımız olaylardan elde ettiğimiz sonuçları içimizdeki belirli duygularla eşleştiririz. Sonra da bu duygulara uygun düşünceler geliştirir, kararlar alır ve davranışlar üretiriz. Seviniriz, üzülürüz, mutsuzluk ya da mutluluk hissederiz. Mutluluk, çocuğunuzun size sarılması, eşinizle baş başa yemek yemek, okuldan mezun olmak, istediğiniz kişiyle evlenmek olabilir. Evrenin kayıtlarındaki mutluluk duygusu, on binlerce farklı frekansı içinde barındıran bir ana hologram gibidir. Sizin o konudaki duygusal deneyim ihtiyacınız neyse, mutluluk hologramına o titreşim düzeyinde bir enerji yansıtırsınız. Yani olasılıklar arasından bir tane görüntüyü sabitler ve onu dünya düzeyine transfer edersiniz. Ve o enerji dünyasal bir şekil alarak kişiler ve olaylar olarak hayatınıza girer ve somut olarak onu yaşamaya başlarsınız. Diyelim ki sizin aile sevgisini yaşamaya ve tecrübe etmeye ihtiyacınız var. Zamanı geldiğinde hayatınız o doğrultuda bir hareketlilik kazanır. Evlenirsiniz, çocuğunuz olur, bir gün ve çok kez çocuğunuz size sarılır. O anda siz mutluluk frekansının bir çocuk sahibi olmak ve onun tarafından sevilmek boyutunun ne olduğunu bizzat yaşamış olursunuz. Artık bu duygu ve onun enerjisi sizin için tecrübe edilmiş ve hayatınızın bir parçası haline gelmiştir. Böylece hayat amacınızın ve olgunluk resminizin bir parçası da yerine yerleşmiş olur. Mutluluk, herkesin duygusal deneyim ihtiyacına göre farklı bir olayın ya da kişinin giysisine bürünür. Onun bizimle hangi giysiyi giyerek karşılaşacağını da çoğunlukla farkında olmadan ürettiğimiz deneyim ihtiyacı enerjisiyle biz belirleriz. Mutluluk hologramında olabilecek bütün mutluluk biçimlerinin görüntüleri dalga desenleri olarak mevcuttur. Onunla nasıl iletişime geçerseniz mutluluk da size o şekilde yansır ve görünür. Herkes kendi mutluluk resmini kendi deneyim ihtiyacına uygun olarak oluşturur. Holistik düşünce bize duygusal deneyim ihtiyaçlarımızla oluşturduğumuz olaylar arasındaki ilişkileri anlatır. Hayatımıza giren olaylar ve kişileri kuantum alandan nasıl ürettiğimizin farkındalığını kazandırır.